Bursa Osman Gazi'ye gideceğiz. Yaklaşık 100 yıllık geçmişi olan tarihi bir fabrika. İpek fabrikası cayır cayır yandı.
Alev olamaz ya.
Burası eski yerleşim birimi olması hasebiyle de Allah göstermesin olası bir felaket de söz konusu olabilirdi.
Tarihi İpek Fabrikası alev alev yandı. Fabrikanın ahşap olması nedeniyle yangın binaya ciddi hasar verdi, çökme meydana geldi. Yangın çevredeki binaları da tehdit etmeye başlamışken ekiplerin çabalarıyla felaketin kıyısından dönüldü.
Eski yerleşim birimi olması hasebiyle ulaşım noktasında belirli sıkıntılar yaşanıyor ama şu an İl Emniyet Müdürü Yardımcılarımız, Osman Gazi İlçe Emniyet Müdürümüz, AFAD Müdürümüz burada.
Bursa'nın Osmangazi ilçesi Demirkapı mahallesinde bulunan, daha önce Rum Kilisesi olan ve 92 yıl önce İpek Fabrikası'na dönüştürülen bina henüz bilinmeyen bir nedenle yandı.
55 merkez 72 56. 85. Sokaklar arasında kalan yeni bir sokak bilginiz olsun.
Alevler kısa sürede binayı sardı. Olay yerine AFAD, polis ve sağlık ekipleri ihbar üzerine ulaştı. Yangına 26 araçla 3 saat müdahale edildi.
Merkez 76 52.
Yerleşim yeri eski, sadece fabrika değil, çevresinde bulunan birçok yapıda ahşap, alevlerin ilk sırada tehdit ettiği yapılarda oturanlar tahliye edildi. Tarihi binada alevler söndürüldü. Fabrikanın bir kısmında çökme meydana geldi, ciddi hasar oluştu. İpek Fabrikası 1993 yılından beri faaliyette değildi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, yangının sabotaj olup olmadığının araştırıldığını duyurdu.
Niçin çıktı? Bir sabotaj mı söz konusudur? Farklı sebepler var mıdır? Bununla ilgili bazı doneler var ama dediğim gibi resmi olarak süreç belli olduktan sonra, kayda girdikten sonra gerekli açıklamalar muhakkak surette yapılacaktır.